Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Erzurum Gizli Özellik Kodlama'nın bugünkü misafiri iki bin dört model Passat. Pazar günleri müsait olan arkadaşlar için bulunduğumuz yerde araç özelliklerini açıyoruz. Bu aracımızda e, kapı kilitlemede kornalı uyarımızı aktif hale getirdik. Ayrıca kapı açmada da minik bir iki tane sesli korna sesimiz. Kumandadan cam kaldırma özelliğimizi aktif hale getirdik. Evet, dört cam otomatik olan araçlarımızda dört cam birlikte açılıp dört cam birlikte kapanıyor. Aracımızda on beş kilometre hızlı otomatik kapı kilitleme özelliğini aktif hale getirdik. Şimdi denemesini yapıyoruz. Evet, kapılarımız kilitlendi.